Nedir benim işte
Girne Arkın Fest 2023 devam ediyor. Festival kapsamında 21 ve 22 Eylül akşamı Girne Belediyesi'nin ikincisini düzenlediği Gastroshow Girne etkinliği yer aldı. Bu yıl Kıbrıs şarapları ve bağ ürünleri ana temasıyla gerçekleşen etkinliğin ilk gününde Girne Belediyesi Sanat Galerisi'nde şarap kültürü ve global trendler konulu söyleşi ve şarap tadım etkinliği gerçekleşti. Dün akşam da Girne Ramadan Cemil Meydanı'nda Kıbrıs şarapları, bağ ürünleri ve şarap eşlikçisi ürünler tanıtılarak satışı da yapıldı. Girne Belediyesi Müdürü Gıda Mühendisi Naile Soyel, Gastroshow Girne Danışma Kurulu üyeleri, gurme şef, eğitmen, turizm ve gastronomi uzmanı Mustafa Şah ve Zekai Altan'ın konuşmalarının ardından Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul hedeflerini anlattı.
Bu tip aktiviteleri daha da artırarak kentimizi kültür, sanat, spor anlamında birkaç adım öne çıkarmak istiyoruz.
Gastroshow Girne'de daha sonra kurulan 25 standın sahipleri olan üreticilerin hikayeleri katılımcılarla paylaşılarak teşekkür belgeleri verildi. Etkinlikler kapsamında skeç ve maniler, kaval dinletisi, Türkçe Rumca şarkılar, sanatçı Deniz Sever'in piyano resitali de yer aldı. Şarap, zivaniya, şarap eşlikçisi ürünler ve bağ ürünlerinin satışının da gerçekleştiği etkinlikte Kıbrıs üzümü, şarap, zivaniya ve yerel lezzetlerden oluşan tadımlar yapıldı.
Şarapla birlikte tüketilebilecek mezelerle ve kadınlarımızın ürettiği börek, dolma gibi meze olabilecek ve aynı zamanda da şaraptan ürettiğimiz Evet, sangriyayla katıldık.
Sangriyayla.
Şimdi yavaş yavaş ilgi daha çok olmaya başladı. İnşallah herkes daha meraklı olup daha güzel ürünler çıkacak ortaya.
Keyifli anlara sahne olan organizasyon stand sahiplerini de katılan vatandaşları da memnun etti.
Her gün biraz daha ileriye adım atarak oldukça amatörce, bilimsellikten çok fazla esinlenmeden ama kuralları da bozmadan,
Deneme yanılma.
Yani deneme yanılma daha ağır basarak, mümkün olduğunca kimyasal kullanmadan, hatta hiç kimyasal kullanmıyorum da sadece bağın bakımı esnasında kükürt, o da doğal bir elementtir biliyorsunuz, doğal bir kimyasal. Sadece onu kullanarak şarap yapmaya çalışıyorum.
Yaklaşık 25 standın yer aldığı etkinlik boyunca ziyaretçiler Kıbrıs'a ait yiyeceklerin tadına bakarken Kıbrıs'ın vazgeçilmezi olan yerli şarap ve zivaniya tatma imkanı elde etti.
Üretici arkadaşlar çoğalıyor. Bira üretimi başladı. Zivaniya var, şaraplar çoğaldı.
Ağır ağır ilerleme var.
Geç.
En son 1980 yılında Galatya'da 75 yıl evvelinden Emir Bey 7 çocuğu vardı.
Okey. Evet, başlayabiliriz.
Kahvesinde pişirirdi. Şimdi bu ilk yaptığımız evde nenelerimizin pişirdiği usuldü. Nenelerimizin pişirdiği usulde de ondan sonra onlar da evde bir elekten geçirirlerdi ve ondan sonra kumda.
Tadımların yanı sıra skeç ve maniler bölümüyle Kıbrıs'a özel hikayeleri dinleme fırsatı bulan ziyaretçiler, Kıbrıs kültürü kokan bir geceye şahit oldular.